Sinan bir çay koy be! Abi maç izliyorsunuz şurada abi, be! Çay koy be! Gel beraber koyalım! Ağabey! Sahip olduğumuz her şeyin değerini bilelim. Büyük taarruz zaferinin 91. yılını kutlayalım. Ecat evet, üstün ne kadar biraz neyle yıkadın? Bununla! Oğlum çamaşır suyu mu taşıyorsun yanında ya? Hasta yemin ederim bu adam. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı hatırlıyor musun? Evet. Adı neydi oğlum ya? Ekrem miydi? Abi umut su geçsene. Tamam. <laughs> Umut! <Uç. gülüyor> Size hayat hikayemi anlatacağım. Küçükken böyleydim. Sonra böyle. Sonra böyle. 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 Ve böyle. Abla! Ye! Ye! Ama ye! Siktir git ama kodun! <laughs> Gençlerin fikirlerini önemseyelim. Baba bir fikrim var. Ne var ne var? Çünkü gençler... Baba kaç followerim var? 160 filan Benim 20 bin. Mesut abi kaç follower'ın var? 10.000 falan. Benim 54.000. Adamsın. Ona niye vurmuyorsun? Ahmet mi o? A Ahmet. Ahmet. Ahmet! Ahmet! Değilmiş, değilmiş. Nazir gaza bas. Nazir bas git git. Nazir çabuk. Bir insanın sizi umursamadığını nasıl anlarsınız? Sina evde yemek var mı? Böyle. Sina ile rahatsız edeceğim. Edemedim. Yeni vayne açanların %90'ı. My first post online. Best one. Abi ben bir tuvalete girip geliyorum. Necdet tuvalete basacağım. Abi ne yapıyorsun? Tuvalete girdim. Sonradan merhaba demiş. <gülüyor> <gülüyor> bir çok değil biliyor. Hello my friend. E hi Davay davay. Çet çere çet El Habibi. Ders bir tek kaş kaldırma. Böyle. Sina ile Memik derslerini takip edin. M. Ben... Sina bir saattir tuvalette ne yapıyor abi? <gülüyor> şampiyon! 6.yimiş <laughs> <laughs> <Altın gülüyor> Deniz. <cimşimiz gülüyor> şampiyon! 12. sınıfa geldiyseniz test çözmeniz lazım. Why are you acting like a jerk, bro? Because you're a fucking wanker. Ne diyorsunuz ya? Looking for Mr. Donald. Mr. Donald? No way. Mr. Donald? Oh! Mr. Donald! No way! Ona laf anlatmaktan bıktım. Ah bundan bıkamazsın. Kadınları iyi tanıyorum tamam mı? Onlar her şeyi ister. Alfred'in adamlarını arayacağım. Bize yardım edebilirler. Nasıl yani? Ha? Uf sevdiğim kızı açılamıyorum ya. Ya boş ver iğrenç bir insan zaten. Seviyorsan gidip konuşmalısın. Çok yaşa. Abi kaçırdın ya. Uf. Abi çok komik oldu. Aynen bir sürü like alacağız abi. 3 saat sonra. Sözleri anlamlı şarkıları severiz. Ah! <laughs> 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 Abi yanında çakmak var mı? Yok abi. <laughs> o zaman sana bir çakmak lazım. <laughs> you want some magic? Check it out. Silah yardım et abi peşinde çete var. Ne çetesi oğlum? Abi peçete var. Peçete var çabuk gel ne olur abi. Ne yapıyorsun abi? Kendi kreş oynuyor. Kaçıncı mödlesin? 32. <laughs> Sen kaçıncı mödlesin? 105. Kız öyle deyince şaşırdım ben de döndüm dedim yani ben senin gibi. <laughs> Size de şu dejavu dedikleri saçma şey oluyor mu böyle? Size de şu dejavu dedikleri saçma... Anne, baba, abla... Ev boş. Egean bu ne taklidi? Ooh, Ooh, <baby>. Ooh. <gülüyor> <gülüyor> yeah. <gülüyor> My new single, nigga parçasın. Egean peçete versene ya. oh, rüyaymış. <laughs> Egean bunu taklidi. <laughs> <laughs> evet, itin de çatlıyor. Kafası çıkıyor. Evet. Evet. Evet, itinin. Evet. zaman var, fakir ama gururlu bir genç vardı hatırlıyor musun? Hayır. Ha. Abi bize kalsanız mı? Var mı? Olmaz ya. Abi, abi, abi eğleniriz ya. Ne abi? Sinyalara geldik ama kapı açıldı. Açıldı. I knew you were trouble when you... Oh, shit, no, I'm rich, man. Afiyet olsun. Ne demek? Anneannem yaptı ama olsun. Olsun gene de süper. Diren Gezi. Barış için savaşıyoruz. Yeni mevzini yiğit ayakkabıları. Hayır önce sen kapa. Alo? Abi tuzu versene ya. Biz sizi 6-0 yendik oğlum. Bizim de UEFA kupamız var. Ne alaka lan? Ne bileyim sen başlattın. Bilgilerin, şu ucunu düzgün koyayım karışmasın. Ya da bir şarkı da. <laughs> Arkadaşlarımla başta oturuyoruz. Biz senin arkadaşın değiliz. Ekmek bulamıyorlarmış efendim. Hastayız. You know what? I was just hanging around and she came suddenly and... Efendim Hikmet abi, efendim abi bir saniye. Sonra da adam demiş ki oğlum bende de yok ki. <gülüyor> <gülüyor> Dumble, araba, ketçap, makas, blackberry, selpak. Eşyalara isim vermek. Süper wine. <gülüyor> <gülüyor> of. Soru cevaplar mısınız sen? Bak uyuyamam gerçekten. Telefon kapandıktan sonra. Ne ne ya, ne abi nasılsın? İyisin abi. inşallah ya. Vine <laughs> sayesinde çok ünlü oldum. Herkes beni tanıdı. Evet, Vine'deki evet. ünlü... Sen beni bilemedin, kendini gelemedin. Yo! Hayır, kim ki bir bu? Nesini beğeniyorsunuz bu herif? Hayır, çok saçma. <laughs> Kapat sen, ben arayacağım seni. Ne yapıyorsun? Abi oh, oh, bir şey söyleyecektim. Ne? Öyle mi söyle? Abi. Bana hep kime benzediğimi söylerler biliyor musunuz? Eva Mendes. Abi hesabı yollayabilir misin? Hayır yollamayacağım. Sina telefonu unutmuşsun. Ha tamam sağ ol ya. Aa Besat Uygur. Abi bir imza alabilir miyim ya? Oğlum bozuk yok ya. İmza abi imza. Sina'nın dolabına saklanıp onu korkutacağım. Keskin bıçağı Nerede ben ne oyun Abi kızdan ayrılmışsın Aynen abi siktir et. akşam parti yapacağız ya Akşam Egehan abi telefonu bir atsana ya ne ayna ayna söyle bize. Var mı bizden fenomeni Vine'da? <laughs> var. Işiyor. o. abi ya Sinan şu CD çalışmıyor. Halleder misin? Ne olur Aa. ya. Abi. <gülüyor> <gülüyor> Twitter ve Facebook'tan dört parmağın mı var diye soruyorlar. <laughs> ne alaka abi? Kızlar. Aşkım aşkım başta seni seviyorum dedi. Saçım arkaya attı sonra da öptü. Erkekler. Öptüm. Akşam parti mi var? Kanka bir programına bakayım. Abi zor yani ama ararım. Ya Sinan ne yapıyorsun abi buluşalım mı? Yok abi ya çıkmayacağım. Ben. Sinan? Ya bırak ya bırak. Anne ben çıkıyorum. Nereye? Şimdi. Açta dönce. Başımıza geleni. Ölecek oğlum ölecek. Merhabalar. Merhabalar efendim. Rezervasyon mu? He değil mi? Defolun gidin o zaman, çabuk çık odana, çabuk defolun. Gözlüklü insanlar. En son hangi kitabı okudunuz? Olasılıksız. Gözlüksüz insanlar. En son hangi kitabı okudunuz? Arkadaşım eş, arkadaşım şek. arkadaşım ot. Sonra bütün Hı -hı. sorun sende dedi, Hı -hı. yani sanki benim bütün... Hı -hı. Ne hırsızı, ne hırsızı, ne Abi nasıl söyleyeceğim sevdiğimi ya? Denemeler. Seni çok seviyorum. Benim için o farklı. Ya, tamam. Kızın karşısında. Pavla mı? Yok abi ben çok şanssızım oynamayayım. Ya abi al işte bir de yazıyla sıfır geliyor ya. Neyse abi ben kızın yanına gittim. Pardon abi tamam. ya bak. Alo. Alo. Aa. En sonunda. Pardon. Baktım. Pardon. Ee? Bugün Necdet'in doğum günü. Kes sesini gerizekalı aptal aptal konuşma sabahtan beri doğum günü doğum günü yeter lan yeter. <laughs> evet efendim ben kızınızı gördüm kendime istiyorum. Ne bağırıyorsun lan? Bu tip olaylardan çok sıkıldım Sinan yeter artık artık. peynir de çekiyorum. Peynir. Abi yeter artık yeter. Günlerdir bana telefon atma videosunu nasıl çektiğimi soruyorlar. İşte böyle. Oha nasıl çektin? Evet çocuklar bugün hemen dersimize geçiyoruz. Oh ödevi hatırlamadı ya. Hocam ödev vardı. Evet. Evet. Efendim bagajınızı açın. Tabii. Tamam sorun yok devam et. Burası soğuk, soğuk odal. Öyle değil mi? Nejat neredesin? Düşmeyeceğim, ha? Düşmeyeceğim, ha? Ya düşmeyeceğim. tek gerçek hesabı altta yazan... <gülüyor> <gülüyor> Hayır abi niye kızıyorsun? Çok abarttın abi. Abi ne abartması ya? O gün. Niye sevgimi oh, şey oh, alıyorsun ki oh, sen? Oh, oh, oh. Niye sevgimi oh, oh, oh. şey al... Alo. Serdar merak ettim abi iyi misin sen? Serdar <laughs> iyi değil abi. Dur <laughs> yanlış anladın. Biri gelip seni kurtarana kadar suratına bakın. Aptal <laughs> aptal şeyler söyleyeceğim. Abi sevdiğim bir çizgi filmin karakterinin taklidini yapsana. <laughs> o ne oğlum? Egehan! Duruldum. Beni bırakın siz gidin. Ha öyle mi? Ey biz kalkalım madem. Hey, hadi görüşürüz. Çok teşekkür. <laughs> ne haber abi? İyidir abi senden ne haber? Sürücü kursumuza hoş geldiniz. İlk deneyiminiz mi? Yo birkaç şey biliyorum. Ne gibi? El freni kalkıp durmuyor El şu an. freni değil o. Abi iyi oldu böyle. Açmayalım var ya. Yine görüşürüz. 70 sene sonra. Ne Sina mı öldü? O kimdi be? Abi ev iki gün boş kız falan çağırdı. Abi hemen hemen. Parti zamanı. Abi bu seyi bitiyor ya. Abi ya. Hello there mate. You kinda look like mate. <laughs> Bana mı diyorsun ya? Ay yani resmen Mars'ın Jüpiter e yakınlığı yüzünden bağırsaklarım hareketlendi. Şütmüş olmayız. <laughs> ne alaka? Kanka şaka mısın ya? 18 oluyorum. Tabii ki Reyna'da olacağız. Yani. <laughs> Doğum günü. Üfle Sina. Araba şarj aletini alıyorum. Yüzde kaç? 50. Benim 47. Bugün caddede her şey evet diyeceğim. Merhaba, gidinize kızım Hayır, hayır. 25 <laughs> bin followerum var. Salak mısın lan geri zekalı? Yeni yer lan. Tamam mı Yeter lan. Ya. Geri zekalı ya. Şu an. <laughs> Çocukken. <gel. gülüyor> Düşeceğiz. <gülüyor> Sinan 44. 43, <gülüyor> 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 Bir bollu Hasan Usta olmak istiyorsanız Ne? Ha. Bir Beverly Hills kızı olmak istiyorsunuz İki gündür telefonum kapalıydı Yemeklerinizi izleyemedim Çok özür dilerim Aşkım çok kötü durumdayım ya Kolumu kestiler Ameliyat falan olabilirmiş Sen dönemem hemen Bodrum'dan Pardon Gazi Sokak nerede? Tarif edebilir misiniz? Tarif edeni tarif ederim Ne? Seri tarif. Efendim ne diyorsun? Hızlı takip. Eh bugün çıkıyoruz otelden. Aroni görüşürüz kardeşim ben çıkıyorum. Duymadı herhalde. Neyse. Oğlum nereye basıyoruz? Ekrana basacaksın Anıl abi. abi. Abinize sorun lan. Abi çekiyor işte bu. Niye öğrenemedin şunu be? Ben çok acıktım <laughs> ya. Hey George ben seni bağırt, Olmaz Michael. Olmaz. Artık yeter ya. Her hafta her hafta. Evet kuzen ya çok beğendim wine'ı. Wine için iyi baya ya. Rewind diyorsun. Şey teyzem öldü bir saniye ben kapat. Kızım kesin bana yazıyor. Retweet etti. Ne? Wow. <laughs> hmm, seni seviyor o zaman.